Bir soru sorabilir miyim?
Evet, sor bakalım. Bir de sen sor.
Şey, mesela bir insan cennete gitti diyelim. Yani orada cehennemlik bir kötülük yaptı diyelim. O cehenneme gider mi yoksa hala cennette kalır mı?
Evet. Öyle güzellikler yapmışsa, çok az bir kötülüğü varsa Allah onu affeder, cennete korur, hiç cehennemi görmez. Hele senin gibiler hiç görmezler. Çünkü Allah öyle çoluk çocuğu cehenneme koymuyor. Sen iyi o şeyi kafana koymuşsun. Çıkarma onu sakın. Büyüdüğün zaman da onu kafanda devam ettir. Değişik bir mülaza içine girdik. Boyumuzu aşkın şeyler söyledik. Dert söyletir. Endam aynasında gördüğüm evvela kendim. Sonra da kendim gibiler. İbn-i Mesud diyor ki, Kur'an inmeye başladığı zamandan çok az bir zaman geçmişti ki, Elem ye'ni lillezîne âmenû en tehşa'a kulûbuhum li zikrillah ve mâ nezele minel hakk ve lâ yekûnû kellezîne utul kitâbe min qabl fetâle aleyhimul emed fekasat kulûbuhum ve kesîrun minhum fâsikûn. Ayeti nazil oldu. Kalplerin katılaşması, heyecanların sönmesi için henüz erken değil mi? Ne yaptık? Hangi başarılara imza attık? Kaç defa cenderelerden geçtik? Kaç defa imtihan olduk? Dinimiz için kaç defa tahammül fersah şeylere maruz kaldık? Kaldık da böyle kenara çekildik. Kendi kendimizi düşünmeye daldık. Sahabeye hitap ediyor. Halin ifadesi bir şey. Ne nesih vardır orada, ne takyit vardır, ne tahsis vardır. Apaçık. Ne bu gaflet diyor. Ve sahabiye diyor. Galiba bize demiyor. Enstrümanımı muhataplara göre ayarlayamamış olabilirim.
لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnanmayacaklar diye kendini mi öldüreceksin? Elimizde değil. Kutup hel nahnu müslimun demişti. Biz Müslüman mıyız? Aslı akide mevzuunda böyle bir mülaza Ebu Hanife'ye göre, İmam Maturidi'ye göre küfürdür. İnsan inandığından şüphe etmemesi lazım. Ama mutlak zikir kemaline masruftur. Acaba hakiki manada mümin miyiz biz? Demek istiyordu. Bir kitabın adı bu. Tabi muhtevası da ada göreydi. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler! Gelin ne olur iman edin. İhtimal bu emre binaen sahabi arkadaşının elinden tutuyordu. Teala nü'min saaten. Hele gel bir saatte iman edelim diyordu. Yani imana karşı alakasızlık ikliminden sıyrılalım ve onun üzerinde konsantre olalım. Onu yeniden içimizde canlandıralım. Yeniden bir kere daha içimizde bir meşale yakalım demekti bunlar. Terhip. Rabbena la tuahizna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.